Merhabalar. Yeni bir sac levha örneğiyle yine beraberiz arkadaşlar. Hemen sac levha örneğimizi inceleyerek işlemimize başlayalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar parça birçok bükümden meydana geliyor ve farklı çeşitlerdeki bükümlerden. Özellikle şuradaki büküm detayına dikkat edelim. Buna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradaki büküme. Şuradaki büküm zor gibi durabilir ama hiçbir zorluğu yoktur. Basit bir şekilde bunu da ayarlayacağız. Hemen yeni bir parça dosyama geçiyorum ve teknik resim dosyamı açıyorum arkadaşlar. Teknik resimde nelerim var şimdi? Hemen öncelikle bunu inceleyelim. Şu görünüşte genel hatlarıyla bir çizimimi vermişim ben. Bunun üzerinden yürüyebilirim. Şu görünüşten de aslında oluşturup daha sonra buradan da işlemlerime devam edebiliriz. Üst görünüşten de taban flanş olarak şu üst kısmı oluşturup daha sonra bükümleri oluşturabiliriz. Ama en ideali buradaki görünüşteki gibi duruyor yani. Şu görünüşü dikkat almamız gerekiyor. Hemen şuradaki dış hatlarıyla oluşturalım parçayı. yüz yirmi milimetre yüksekliğim var. dört yüz milimetre enim var. Sacın dışını baz alıyorum. Tabii ki burada buradan çizgilerden de kontrol edebiliriz. Yine buradan da çizgilerden de kontrol edebiliriz arkadaşlar. Hemen ön düzleme bir çizim açıyorum. Ve daha sonra rastgele o formu, yani ters bir U şeklinde formu oluşturuyorum. Şurayı dikey yapayım. Şuradaki orta noktayı seçip merkezde çakışık yapayım ki arkadaşlar tanımlamam zor olmasın. Şuradaki çizgimi de aşağı indirelim. Hatta şu ikisini birbirine eşit yapalım. Bir daha uğraşmayalım. Tek tarafı yüz yirmi, yüz yirmi olarak düşünebiliriz bunu. Hemen dört yüz milimetre eni, yüz yirmi milimetre yüksekliği var. Akıllı ölçülendirme ile dört yüz milimetre en kısmını, yüz yirmi milimetre de yükseklik kısmını oluşturuyorum. Artık çizimim tam tanımlı hale geldi. Burada artık sac levha oluşturup işlemlerimize devam edeceğiz. Tabii ki enini biliyorsak enini şuradan iki yüz kırk milimetreye göre oluşturacağız. Sac kalınlığım iki milimetre. Radyusu yine iki milimetre alıyorum. K faktörü sıfır nokta iki yüz yetmiş üç. Otomatik kabartma ise sıfır nokta beş alın diyor arkadaşlar. Bu otomatik kabartmayı burada detaylı bir şekilde incelemiş olacağız artık. Hemen sac levha alıyorum. Taban flanş sekme. Şöyle bir dik bakayım. Çizimin konumu nerede? Sacımın dış tarafta olduğunu görüyorum. Bu bizim istediğimiz yerde değil. Bunu iç tarafa ötelemek istiyorum. O yüzden yönü ters çevir diyorum. Artık sacım benim istediğim yerde. Yön kısmına geliyorum daha sonra. Burada yine orta düzlem üzerinden gideyim. Belki bana ileride lazım olur. Mesafem neydi? iki yüz kırk milimetre. Burayı da iki yüz kırk milimetre olarak ayarlıyorum.
Ve istediğim ölçüye gelmiş oluyorum. Sac levha kalınlığım zaten bir önceki çizimlerden iki milimetre. Radyusum iki milimetre. Kabartma oranını kullan diyor. Onu da sıfır nokta beş milimetre olarak oluşturmuşuz. Zaten burada da sıfır nokta beş milimetre almamı istiyor. Bunu da onaylıyorum arkadaşlar. Şimdi artık benim çizimim bu harflerinden tamamlanmış oldu. Burada asıl olan kısım nereden başlamak arkadaşlar? Başlayacağımız yer üstü kesip daha sonra şuradaki yüz bir milimetrelik mesafede bir saç kenar flanşı oluşturabiliriz. Veya şuradaki civataların olduğu kısımda, civata bağlantılarının olduğu kısımda bir saç kenar flanşı oluşturabiliriz. Veya şurada bir kesme işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Buradaki kesme işlemi yetmiş beşe yetmiş beş. Buradan başlayalım basit kısımdan. Hemen onu oluşturalım. Şuraya bir çizim açıyorum veya buradaki sağ düzleme de çizim açabilirim. Sağ düzleme çizim açıp şu şekilde yan bakıyorum ve daha sonra oradaki pah işlemini oluşturuyorum. Şimdi biz bunu burada bu şekilde yapıyoruz. Normal pahtan yapabilir miydik? Tabii ki yapabilirdik. yetmiş beşe yetmiş beş. O yüzden burada bu şekilde uğraşmıyoruz arkadaşlar. Yani burası keskin kenarımız olduğu için bizim aslında ben buraya pah kırabilirim. Hiçbir problem yok. O yüzden hemen hızlıca pah kırma işleminden bunu yaparsam çok daha mantıklı olur. Hem bilgisayarımdaki kasmalar azalmış olur hem de hızlı bir şekilde halletmiş olurum. Unsurlardan gelirim. Buradan pahı seçer ve daha sonra neydi mesafemiz? yetmiş beşe yetmiş beş, yetmiş beşe kırk beş olarak düşünebiliriz bunu. Şurayı yanlış yaptım. Şöyle seçelim ve onaylıyorum. Buradaki pah kısmını oluşturdum. Daha sonra bize keskin köşeleri R on, yani şuralarda aslında keskin köşe, oraları da R on olarak yapmamı istiyor. Onu en son yapayım. Yani şuralarda da yapacağım R onları. Şu kısımlarda da radyusları on yapacağım. Ondan dolayı en son yapayım. Onun için öncelikle şuradaki saç kenar flanşlarını oluşturacağız. Saç kenar flanşlarına ne kadarmış mesafemiz? yirmi sekiz milimetre. Her iki kulaktan da yirmi sekiz milimetre saç kenar flanşı oluşturuyorum. Geliyorum bu kısmı seçiyorum. Yönü tabii ki diğer tarafa olsun istiyorum. Burayı seçiyorum. Ve saç kenar flanşını artık oluşturmuş oldum. Şöyle dışarı doğru yapayım arkadaşlar. Şunu da yönünü ters çevireyim. Şu kısmını da çevireyim. Ve mesafem neydi? yirmi sekiz milimetre. yirmi sekiz milimetre olarak ayarlıyorum. Tabii ki nereden? Sacın iç kısmından. Sanal sivriler kısmından. Burada da flanş konumunda düz olmasını istiyorum arkadaşlar. Şu an fark ettiyseniz düz kısımda ve yirmi sekiz milimetre. Bu şekilde çizimimi onaylıyorum. Şöyle geliyorum, bakıyorum. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta şuradaki köşe. Kenar flanşına geliyorum burada.
Yan bükümleri buda diyor. Yan bükümleri buda demezsem, hani buradaki özelliği görmüş oluyoruz. Yan bükümleri buda demediğim zaman fark ettiyseniz burayı budamıyor. Ve burada aslında hatalı bir işlem yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu tarz yerlerde hatalı bir işlem yapıyoruz. Düzleştir diyelim şöyle parçamızı. Burada aslında şuranın bu şekilde bir kesik olması lazım. Ama şu an burada böyle bir kesiğimiz yok. Yani şu noktadan şöyle bir kesik olması lazım. Yok. O da maalesef imalatta problemlere yol açabiliyor. Ondan dolayı yan bükümleri buda dememiz gereken yerler var. Bu da onlardan birisi arkadaşlar. Tekrar yan bükümleri buda diyorum. Onaylıyorum. Bir de hatta böyle düzleştir olarak bakalım. Düzleştir dedim. Şöyle dik baktığımda artık buranın böyle bir çentikli olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi artık buradaki cıvata bağlantılarını falan oluşturmaya geldi sıra. Buradaki cıvata bağlantılarının özellikleri burada var zaten. Çapı da dokuz milimetre olduğunu biliyorum. Buradaki saç kenar flanşımın yüksekliğinin yüz on altı milimetre olması gerekiyor arkadaşlar. Geliyorum şu kısımdan alt kısmı kontrole basarak seçiyorum. yüz on altı milimetre olarak gözüküyor. Zaten girdiğimiz sac levha parametrelerine göre şuradan çıkaracağı için bükümü yüz on altı milimetre olmak zorunda arkadaşlar. Onun haricinde büküm yapamayız. Altta yapabiliriz tabii ki ama üstte büküm yapamayız arkadaşlar. Radyus değerimiz var burada. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki ekstra bir işlemler yapmazsak, sekme falan yapmazsak. Hemen geliyorum civata bağlantıları için. Şöyle yapalım. Teknik resme bakıyorum. yirmi beşe yetmiş ve on dört milimetre de mesafesi var. Tek tarafa çiziyorum arkadaşlar. Buraya çizim açıyorum. İki tane rastgele daire çiziyorum. Ve bu daireleri birbirine eşit yapıyorum. Daha sonra da şöyle dikeylik özelliği de yapayım. Aynı eksende olsunlar. Ve çapı ne kadardı? Çapım dokuz milimetre. Çap değerini dokuz milimetre olarak ayarlıyorum. Yukarıya olan mesafe yirmi beş, aşağıya merkezi yetmiş milimetre. Yukarıya olan mesafem şöyle yirmi beş milimetre. Daireler arasındaki mesafem ise yetmiş milimetre idi arkadaşlar. Kenar olan mesafem on dört milimetre. O değeri de hemen oluşturalım. on dört milimetre. Çizimim artık tam tanımlı hale gelmiş oldu. Diğer tarafa çizimi, şuradaki çizimi aynalayarak işleme devam edebilirim. Bunun için merkez çizgisi alıyorum. Ve daha sonra şöyle dikey bir çizgi oluşturuyorum. Dikey yapamadım. Tekrar dikeylik ilişkisini atadım. Objeleri aynala deyip civata bağlantılarımı etrafında aynalı deyip diğer tarafa aynalıyorum. Artık burada sac levhadan ekstrüzyonla kes işlemi dediğim zaman Buraları kesiyoruz arkadaşlar. Ve bu sekmelerim de artık benim tamam olmuş oldu. Saç kenar flanşları. Şimdi geliyorum tekrardan çizime. Şuradaki kısmı oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Buradaki kısmı iki yüze yüz yirmi olan bir mesafede ve tam ortalı olduğunu varsaymamız gerekiyor. Herhangi bir ölçü verilmediği için tam ortada olması gerektiğini düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve hemen onu da hızlıca oluşturalım mesela. iki yüze yüz yirmi milimetre. Üst, üst yüze bir çizim açıyorum. Merkez ile dikdörtgenle tam ortasını şurayı kabul edip akıllı ölçülendirme ile iki yüz milimetre burayı, dikey mesafe ise yüz yirmi milimetre olarak sac levha olarak kesiyorum. Ekstrüzyon diyorum ve burayı kesme işlemi yaptım. Peki hocam şunu yapamaz mıyız? yüz bir milimetrelik saç kenar flanşını direkt buradan oluşturamaz mıydık? Hayır, oluşturamayız arkadaşlar. Kenar flanşı oluşturmam için benim bir kenara ihtiyacım var. Normalde orada kenarı yoktu. Şu an burada kesme işlemi uyguladığımız için şu kenarı ve şu kenarı kullanarak kesme işlemlerini, özür dilerim, saç kenar flanşı işlemlerini yapabiliriz. Hemen geliyorum buradaki özelliklere. yüz yirmi derece açım var ve yüz bir milimetre uzunluğum var. Tabi hemen bu değeri de deniyorum. Saç kenar flanşı burayı oluşturuyorum ve daha sonra diğer tarafı. İkisini de seçtim. Aynı anda seçtim arkadaşlar. yüz yirmi milimetre açı girdiğim zaman tersine doğru oluyor fark ettiyseniz. Bizim buradaki girdiğimiz açı şu yüze, oluşturduğumuz yüze buradan gelen mesafe. Yani şöyle kontrol bir ile baktığımız zaman aslında şuradaki açı arkadaşlar. Yani şu çizgiden şuraya kadar olan açı. Dar açı değil. O yüzden burayı ben yüz yirmi derece yapmak istiyorsam bu kısmı değil şu kısmı yüz yirmi derece yapmak istiyorsam buraya yüz seksen eksi yüz yirmi derece olarak oluşturmam gerekiyor. O zaman benim şuradaki açım yüz yirmi derece olmuş oluyor. Yani eksi altmış derece olarak da düşünebilirsiniz. Tabii bunu şu an kenar flanşını oluşturmadı. Aslında oluşturdu ama bazı hatalara sebep oldu. Şurada temaslar var. Kenar flanş şu an hatalı gözüküyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz şuradan da bakalım. Belli bir hatası var. Bu hata neden kaynaklanıyor? Şöyle yakın gelip baktığımız zaman aslında burada bir çizgi olarak görüyoruz. Biz burada otomatik kabartma değerini artırmazsak eğer burada çakışmalar meydana gelecek arkadaşlar. Veya otomatik kabartma. Şöyle bakalım olaya. Tabi burayı yüz bir milimetre yapmamız gerekiyor uzunluğunu. Burada flanş konumumuz önemli bizim. Flanş konumumuzu bir normal alalım. Şuradaki yüz nokta yüz elli beş değeriyle de bunu kontrol edelim arkadaşlar. yüz bir yaptım. Yan bükümleri buda dedim. Yan bükümlerin budamasını iptal edeyim şöyle.
Burada fark ettiyseniz herhangi bir şey değişmiyor. Yan büküm yok çünkü burada. Şuradaki gibi yanda bir büküm yok arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik işlemi olmuyor yan bükümleri. Bazı arkadaşlarımız bunu buradaki yan büküm, şurayı yan büküm olarak algılıyor. Ondan dolayı böyle düşünebiliyor arkadaşlar. Bu yanlış bir işlemdir. Buradaki açıklığın sebebi, şuradaki açıklığın sebebi otomatik kabartmadan gelir. Şu an mesela ölçelim şuradaki değeri. Şurayı ne geliyormuş? bir milimetre. Otomatik kabartma dediğimiz şey şurada sıfır nokta beş. Buradaki sıfır nokta beş yırtılma oranı arkadaşlar saç kalınlığı çarpı sıfır nokta beş deyip orayı sıfır nokta bir milimetre oluyor. Burayı biz otomatik kabartmayı bir yaparsak eğer orası iki çarpı birden iki milimetre olacak şuradaki mesafem. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar iki milimetre olarak gözüktü. Yalnız biz burada bu işlemi hiç uygulamamıza gerek yok. Gerek yoktan kastım arkadaşlar, ben burayı bu şekilde yapmak istemiyorum. Nasıl yapmak istiyorum hocam? Burada sacı düzleştir dediğim zaman şöyle dik bakalım, hatta şuraya dik bakalım. Burada bir sadece bir çizik atması gerekiyor. Lazer kesimde ise bu işlem bize zarar verebilir arkadaşlar. Bu aradaki mesafeyi daraltabilir ve imalatta da düzgün sonuçlar elde edemeyebiliriz. O yüzden ben buradaki buraya dik bakıyorum. Mesela buraya değil de çizimime dik bakıyorum. Toplam yüksekliğim yüz bir milimetre olsun. Tamam. Şurayı yüz bir milimetre olarak yapıyorum. Ama benim şu değerim değişsin arkadaşlar. Şuralara belli bir miktarda boşluk vereyim. Bu tabii ki tecrübeyle, zamanla oluşacak bir şey. Şurada bir boşluğumuz var aslında. Yok gibi gözüküyor ama çok ufak bir boşluk vermemiz yeterli. sıfır nokta beş milimetreler boşluk versek çok ideal olacak. sıfır nokta beş milimetre burayı oluşturuyorum. Aynı şekilde sıfır nokta beş milimetre de burayı oluşturuyorum. Oluşturduğum boşlukta çok rahat bir durum oluşacak. Şurada da yan bükümleri, otomatik kabartmayı düzeltmemiz gerekiyor tabii ki. sıfır nokta beş deyip oraya aslında bir milimetre boşluk vermemiz gerekiyor. Şu an mesela bu değer bir milimetre gözüküyor. Şuradaki arayı, mesafeyi düşürürsek bizim için daha iyi olacak. O yüzden geliyorum şurada çizime çift tıklıyorum. Bu tarafa ölçülendirdiğim için arkadaşlar çizimi görebiliyorum. Şuradaki sıfır nokta beş mesafelerini bir milimetre olarak ayarlıyorum ki oradaki yırtılmalar gitsin arkadaşlar. Ve yenile diyorum. Şu an hata gözüküyor hala. Hatanın sebebi şuradaki durumdan dolayı arkadaşlar. Bu tarafı da düzelttiğimiz zaman bununla aynı forma gelmiş olacak. Şöyle üstten baktığımızda burada açıklık yok. Yalnız burada bir açıklık var arkadaşlar fark ettiyseniz. Hemen onu da düzeltelim hızlıca. Hemen onu da düzeltelim hızlıca. Geliyoruz şimdi çizim yirmi dördü. yirmi üçü düzenlemiştik. Geliyoruz. Çizimimi açtım.
Mesafeyi ne yapmıştık biz? yüz bir milimetre. Zaten yüz bir milimetre arkadaşlar. Hemen şurayı ve şurayı belli bir mesafede çekiyorum. Yine dik bakıyorum space yardımıyla. Ben de space dik bakma komutum. Şurayı bir milimetre olarak oluşturuyorum ve daha sonra bu kısmı da bir milimetre olarak oluşturuyorum. Ve onayladığım zaman arkadaşlar fark ettiyseniz bizim hata kısmımız gitti. Bu şekilde oluşturduk artık ve kontrol edelim ölçümüzü. Benim şu iç ölçümden, şuradaki çizgimden şöyle bakalım. yüz bir nokta yüz elli beş. yüz bir nokta on beş olarak da düşünebiliriz. Bakıyoruz yüz nokta on beş arkadaşlar. Özür dilerim. Şurada da zaten yüz nokta on beşti. Benim burada da yüz nokta on beş geliyor. Demek ki ölçüm doğru. Bir problem yok. Şuradaki açıyı kontrol edelim. yüz yirmi derece. Zaten yüz yirmi derece yapmıştık. Hemen buradaki ikisine bakıyorum. Ve yüzeyler arasındaki açım da yüz yirmi milimetre. Şöyle düzleştir diyelim bir arkadaşlar. Düzleştir dediğim zaman sacımda da bir çakışma yok. Arada yine bir boşluğum var. Şurada olduğu gibi arkadaşlar. Tamamen herhangi bir problemim yok. Bu işlemim de tamamdır. Peki benim şurada bir özel özellikler verilmiş. Yani yırtılma isteniyor burada sacda. Mesela şurada da görebilirsiniz veya ana parçamızda da bakalım. Burada da görebiliriz. Şimdi biz bu işlemleri nasıl yapacağız arkadaşlar? Eğer ben bunu direkt buradan bakıp kesersem istediğim işlem olmaz. Buraya bir paralel bir çizim yapıp daha sonra düzlem oluşturup kesme işlemi sağlarsam yine bir çizim yapmaz. Sac levhada bazı durumlarda katları açıp tekrar katlamamız gerekiyor arkadaşlar. Kesim yapma işlemini sağlamamız için. Şöyle bakalım olaya öncelikle. Düzleştir diyorum ve ben buraya bir çizim açıyorum. Şuraya rastgele bir çizim açalım. Ve sac levhayla ekstrüzyonla kes dedim. Kestim. Fark ettiyseniz arkadaşlar düzleştir dediğimde bu çizim gözüküyor. Ama düzleştirme sistemi kapattığım zaman bu çizim burada gözükmüyor. Yani ben burayı kestim ama niye gözükmüyor? Düz çoğaltmanın altında yaptığımız işlemler arkadaşlar kesinlikle gözükmez. Tekrar düzleştir dediğimde düzleştirdiğimiz zaman gözükür. Yani lazer dosyasını alırken gözükür arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Eğer düz çoğaltmanın altında bir kesme işlemimiz veya ekstra bir işlemimiz varsa bunları oluşturmaz. Buna dikkat edelim. O yüzden bu kes ekstrüzyonu ben siliyorum. Peki onu nasıl yapacağız hocam? Katları aç kısmıyla. Katları aç kısmına basıyoruz. Sabitlenmiş yüz. Bunu anlatmıştım zaten videolarda. Burada da örneğini yapmış oluyoruz. Katlanmayacak bükümler, tüm bükümleri toplamayı istiyorum ben. Topladığım zaman artık sacım benim bu şekilde gözüküyor fark ettiyseniz. Ve ben şuradaki kısma çentikler açmak istiyorum. Nasıl?
Geliyorum şöyle bir daha bakayım. Şu tarzda çentikler açmak istiyorum. Düzleştirip baktığımda burası gözüküyor artık. Dik baktığımda şöyle çentikler atmak istiyorum. Bunun sebebi nedir? Kolay bükebilmek için arkadaşlar bazı durumlarda Abkant büküm presinizin yetersiz kaldığı durumlarda elle bükme yapılabiliyor. Elle bükmeyi de rahat yapabilmek için bu şekilde işlemler uyguluyoruz. Bazı bükümleri hatta hiçbir şekilde makineyle yapma şansınız yok ama sizin için açısı da çok önemli değildir. Şuradaki açı yüz yirmi olmuş, yüz on dokuz olmuş, yüz yirmi bir olmuş. Yani çok nokta atışı tutturmanıza gerek yok. Bu şekildeki yerleri sanayide makineleri oluştururken bu şekilde yapıyoruz ki elle büküldüğünde o belli bir dereceye getirip makinenin çalışıldığını oluşturup imalata devam ediyorlar arkadaşlar. O yüzden bükümlerimizi bu şekilde kesikler atıyoruz elle büküm kolaylaşsın diye. Hemen ben de buraya bir tane çizim açıyorum. Şöyle. Daha sonra merkez ile dikdörtgen oluşturuyorum. Şöyle dikine büyükçe bir dikdörtgen oluşturalım. Ölçülerine şuradan bakalım. iki milimetre genişliğim, yirmi milimetre uzunluğum varmış. Hemen akıllı ölçülendirmeyle burayı yirmi milimetre, genişliğim ise iki milimetre olarak yapıyorum. Tam buradaki orta noktaya getirmek istiyorum arkadaşlar. Yani orta noktadan kastım aslında şu bükümün başladığıyla bittiği nokta. Yani büküm radyusu diyebiliriz aslında burada. Büküm radyusunun olduğu nokta. Orayı ortalamak için şuradan orta nokta seçiyorum ve daha sonra şurayla dikeylik ilişkisi veriyorum arkadaşlar. Artık sağa sola gidemeyecek dikdörtgenim, sadece yukarı aşağı yapacak. Bunun da mesafeleri kenara beş, kenara beş ve daha sonra dört tane öteleyeceğiz arkadaşlar. Hemen şu kısımla şurayı yirmi beş milimetre, özür dilerim. Ve dört tane de doğrusal çoğaltma yapacağız. Daha sonra sağ tarafa aynı işlemi aynı alacağız. Doğrusal çoğaltma diyorum. Buradaki dikdörtgenimi seçiyorum. X ekseninde değil de ben Y ekseninde çoğaltma yapıyor, yapmak istiyorum. dört tane. Şimdilik rastgele ölçülerde oluşturdum arkadaşlar. Şöyle bir, hatta bunu şöyle oynatabiliyoruz şu an. Üst tarafta beş milimetre boşlukta olacaktı. Geliyorum buraya da beş milimetrelik bir boşluk veriyorum. Merkez çizgisiyle tam orijinden, buna dikkat edelim arkadaşlar. Bazı noktalarda çizimleri farklı yerlerden alabilirdi. Yani şuradan tutarsanız çiziminiz belli bir miktarda kaymış olacak. Ondan dolayı bu tarz orijine yakın olan çizimlerde tam yaklaşıp tutmak çok daha mantıklı. Objeleri aynala diyorum. Objelerimi seçiyorum. Etrafında aynalama merkez çizgimi daha sonra bu tarafa da aynaladı. Sac levhadan ekstrüzyonla kes diyorum. Normal kes.
Ve artık çizimim burada da tamamlanmış oldu. Şimdi katları açtık, kestik. Tekrar katlamak istiyoruz parçayı. Katla diyorum. Zaten katla dediğimde direkt yüzü bana otomatik olarak seçiyor. Katlanacak bükümlerde tüm bükümleri topla diyorum. Ve çizimimi onayladım arkadaşlar. Fark ettiyseniz bizim istediğimiz gibi bir form olmuş oldu. Radyusu büktü. Bükümden sonra artık burası bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve genel hatlarıyla artık çizimimi tamamladım. Ne gibi eksiklerim var? Şöyle dönüp bir bakayım. Buradaki pah kısmını oluşturdum. Buradaki ölçülerim doğru. Genel ölçülerim doğru. Açınıma bakacağım ben bir. Bir de keskin köşeler radyus on olacaktır diyor. Buradaki saç kenar flanşı, şuradaki saç kenar flanşları ve şurada kırılan pahların, şuraların saç kenar flanşlarını radyus on olarak oluşturuyorum. Unsurlara geliyorum. Radyusumu seçiyorum. Keskin köşeleri şöyle hepsini toplu olarak hızlıca seçeyim arkadaşlar. Burayı seçtim. Şu kısmı saç kenar flanşlarını da seçtiğim zaman tek tek artık benim işlemim tamamlamış olacak. Burayı da seçtim ve artık çizimimi onayladım arkadaşlar. Geliyorum şimdi açınım özelliklerine. altı yüz otuz iki milimetre yatay, iki yüz altmış altı milimetre dikey bir mesafem var. Sac levhadan burayı düzleştir diyorum. Ölçümlendirme kısmından uzun kısma bakıyorum. altı yüz otuz iki milimetre, altı yüz otuz iki milimetre tam net ölçü, küsuratı yok arkadaşlar. Dikeyde iki yüz altmış dört milimetre, iki yüz altmış altı milimetre. Biz demek ki bir yerde bir hata yapmışız. Yaptığımız hata şuradan kaynaklanıyor arkadaşlar. yirmi sekiz milimetre. Yani şuradaki zaten şuranın uzunluğu iki yüz kırk milimetre. Yani şuradaki yirmi sekiz milimetrenin saç kenar flanşının ölçüsü, açınımı burada iki yüz altmış altı milimetre. Şurayla topladığımız zaman iki yüz altmış altı milimetre olması gerekiyor. Ama biz de ölçtüğümüz zaman iki yüz altmış dört milimetre geliyor. O yüzden buradaki kenar flanşları, saç kenar flanşlarını düzenlememiz gerekiyor. Ne kadar? İkişer milim uzatmamız gerekiyor arkadaşlar. Veya şöyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Hangisi kenar flanştı? Kenar flanş bir. yirmi sekiz milimetre. Aldığımız ölçüyü şuradan tutmamız gerekiyor. Orta kısımdan bu işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi çizimi tekrar onaylıyorum. Benim kenara olan mesafelerim, civatalarımda bir bozulma yok yine. Tekrar düzleştir diyorum. Yataydaki ölçüye tekrar bakıyorum. Artık iki yüz altmış altı milimetre olduğunu görüyorum. Açınım vermenin avantajlarından birisi budur. Eğer siz bir yerde bir hata yaptıysanız açınımdan bunu kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Etmeniz de gerekiyor zaten. Eğer açınım yoksa zaten istediğiniz ölçüleri net bir şekilde oluşturmanız gerekiyor. Bu parçamız böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki parçalarda görüşmek üzere.